Sevmek zehirden bade, gizden bir yangına eş. Ateşten dört duvarı gördüğünde anlarsın. Bir alevden ziyade nasıl yakarmış güneş. Işıktan pervaneye döndüğünde anlarsın. Hayallerin, düşlerin yaşıyorken çağını, ayakların dolanır dertlerin odağını. Ellerin gece gündüz kaderinin ağını, bir örümcek misali ördüğünde anlarsın. Sevmek sırçadan saray, semadan gelen lütuf, yar elinden kaydırır yarenini unutup. Her zerresi gönlüne tuz buz olup da batıp, kalbini bin parçaya böldüğünde anlarsın. Mutluluk uçururken rüyalar ülkesine, kabus olur, takılır her döngünün sesine. Yedi başlı ejderha kurulur ensesine. Göğsüne karabasan çöktüğünde anlarsın. Gökte kayan her yıldız sevdiğini andırır. Bir kere nazar eyler, deler gönlü kandırır. Gözün yollarda kalır, bekletir, usandırır. Yari yaban kollarda gördüğünde anlarsın. Senden başka sevgili bana asla yar olmaz. 24'ten öteye altına ayar olmaz. Dese de dudakları inanma, karar olmaz. Sevdiğin ayarını övdüğünde anlarsın.
Hercai gönüllerin seyranıymış samanlık. Gönül macerasının mekanıymış bir anlık. O mercan boyunları süzen simli gerdanlık, çetrefilli çileymiş kördüğümde anlarsın. Sevmek mavi yolculuk gezdirir koydan koya. Gök kuşağı şavkında kıyılar dantel oya. O hırçın dalgaların ansızın boydan boya, sahilinin bağrını dövdüğünde anlarsın. Saltanat kayığında sefa süreyim derken, ecelin küreğine asılır böyle erken. Kabrinin üzerinde sarı çiçek biterken, sevmek nasıl bir şeymiş öldüğünde anlarsın.